Just Die Already başlıyor.
Evet canlar, bugün bir yaşlının hayatını oynayacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi canlar bir huzur evindeyiz. Oraya oynayacağız ama yaşlılardan birini seçmemiz gerekiyor. Ben bu amcayı seçeceğim. Tipi bayağı güzel göründü.
Atletli matletli.
Baksana. Oh, çok yaşlandım tarzında bir şey var ama oyun nasıl biliyor musun? Tamamen açık dünya ve fantastik bir oyun.
Nasıl, ne yapayım?
Yani kolumuz kopacak, bacağımız kopacak, böyle her yerimiz kopacak ama biz yine gideceğiz. Böyle değişik bir mantığı var.
Aa, iyiymiş.
Ah.
Aa, ne yapıyorsun?
Amca sen yaşlı değil misin? Ayağa kalkar mısın?
Ayağa kalkabileceğinden emin misin?
Dostum. Amca. Amcayı nasıl ayağa kaldıracağız ki? Bir dakika.
Bu.
Tamam. Durdu mu?
Tamam.
Amcanın tipine bakmak istiyorum da nasıl bakabildiğimi bulamadım. Yaklaşamıyorum da.
Amca şu an çok sinirli.
Amca bence de şu an çok sinirli.
Bence hiç bakma. Oh, çalkala adamım çalkala.
F'ye bastığım zaman değişik tarzda oyunlar oynuyor. Amca. <laughs>
Çıkıda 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 çıkıda.
Canlar amacımız şöyle aslında bu oyunda. Şu an bir huzur evindeyiz ve bizi buraya kitlemişler mi? Kitlemişler. Ben kitlememişlerdir diye düşünmüştüm. Amacımız bu huzur evinden kovulmayı sağlamak.
Anahtar yok.
Yani bu huzur evini sevmiyoruz.
Ha, bizi kovacaklar.
Aynen yaramazlık yapacağız.
Anladım.
Böylelikle kovulacağız. Şu aşağıda bir şey var. Onu alabiliyor muyum?
Evet, evet, bir eğil.
Şu ocak mı ya? Ocağı açabiliyorum.
Ocağı yaktık.
Ocağı bir dakika. Yaktığımız zaman çok yaramazlık sayılmaz. Kendimize zarar verebiliriz diye düşünüyorum. Şu aşağıda bir şey vardı. Alamıyorum ki ben onu.
Şu sünger gibi bir şey var. Sopalı sünger.
Şöyle aldım.
Ya, ne yapacağız biz bunu?
Ah güzel. Bununla bir yerlere vurup dağıtabiliyoruz sanırım. Güzel dostum.
Ey, yehu, çöpü dağıttık.
Güzel. <laughs> Şu an ne istiyor burası?
Lala. <laughs>
Burası canlar açabileceğimiz altın bir anahtar istiyormuş. Bu ne? Şu an bilmiyorum.
Ne var, ne var?
Elimizde de bir şeyler. Aa, buraya kapan falan koymuş.
Hayır.
Kapan ıstırdı mı bizi? Elimizi kapmış dostum. Şaka mı yapıyorsun? Kapandı elimiz şu an.
Ne yapacağız? Çıkartamıyoruz da.
Yani kendimizi yenileyebiliyoruz da bence gerek yok. Şu dolapları falan açmak istiyorum. Şu an bir yere <laughs> kapanla birlikte.
Kapanla vur oraya.
Burada ne var? Ah bir dakika.
Salça mı bu? Yemek mi ne o?
Şu anlamadım. Orada ne var onu anlamadım canlar. Bir dakika şunları bırakabiliyor muyum? Bir kendimizi yeniden başlatalım. Güzel.
Kapanı alın canım elimizden.
Şu burada bir şişe var. Şişeyi alabiliyoruz sanırım. Aldım.
Şişeler. Aa, dışarıda balkon mu var?
Şu an şişeyi ne yaptığımızı bilmiyorum. Bir şekilde dışarı çıkacağız da fırlatabiliyor muyum şişeyi?
Aa, yaktın.
Aa, ben yakmak istememiştim burayı.
İyi de niye şişeyle yandı?
Bura açılıyor. Bu ne? Ah güzel. Şeyi buldum.
Ne aldık? Anahtar.
Anahtarı buldum. Anahtar. Orayı bırak dostum. Orayı bırak.
Ha.
Anahtarla birlikte buradan çıkmak istiyorum.
Dede.
Yanıyor bir de burası. Aa balıklar. Ama pirana bunlar da.
Pirana bence bunlar. Elimizi yer.
Ne yapacağız bilmiyorum.
<gasps>
Niye vurdu o bana? Piranaya gittim bir de piranalar bizi yedi. O niye vurdu bize?
Aynen, nasıl becerdi o? Böyle ittire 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 ittire.
Onun yanında bir dakika sen bana bu gözlük var, şu gözlüğü alacağım.
Vuruyor o, vuruyor.
Bir dakika sen nesin bilmiyorum da şu gözlük buldum. Tak. Tak. Nasıl takıyorum?
Hah dede. Dede bir dakika.
Ayağımız yok.
Bir bacağın yok ama şu kafaya bakayım. Ayağın olmasa da kafan güzel gibi.
Bakayım kafa çok güzel.
Hop. Ayağı olmasa da kafası güzel canlar.
Dede çok sinirli bu arada.
<laughs> Neyse ayaksız ayaksız takılıyoruz.
Çok kızgın.
Bu ne?
Zıplaya zıplaya gidiyor.
Aa burada bir şeyler var. Şu ne?
Ay patladık.
Dostum bu bildiğin patlıyormuş. Ben bunun patlayabileceğini nereden mi?
Dede hala devam ediyor.
Dedenin alt komple yok. Dede döne döne gidiyor. Neyse yeniden başlatalım. Dedeyi eski haline getirelim dostum. Sandık var.
Sandığı açabiliyor muyuz?
Burada ne var? Bunda duş jeli var.
Duş var.
Sandığı açabiliyoruz. Sanırım her şeyi açabiliyoruz. Açık dünya oyunu. Sandıktan ne çıktı?
Ne? Hiçbir şey.
Aa balta. Piranalar biraz önce siz bizi yemiş miydiniz?
Ya nereye vurdun yine yangın çıkartacaksın ya.
Ya yine bizim bir bacak macak gitti. Bir şeyler oldu ya.
Baltayı sen bacağına mı vurdun acaba?
Yanlışlıkla sanırım. Şu baltayı bir alayım canlar. Şurada tahta görmüştüm. Burayı açabiliyor muyuz?
Heh.
Heh, güzel. Güzel. Bir de yenilenelim.
Evet artık. Tamam.
Geldik artık buraya. Diğer tarafa gidebiliyoruz. Bu ne?
Ne var burada? Ay elektrik çarpılma çarpılma.
Elektrik şu piyes. Ben niye çarpıldım yine? Bu dedenin başına gelmeyen kalmadı ya.
Dede bir de suya gir tam olsun.
Aynen suya girebiliyor muyuz? Pirana vardır falan diyordum da şu Q çıktı. Nasıl alabiliyoruz bunu?
Neyi alıyor? Alıyor muyuz?
Ah bir şey aldık.
E'den ne aldık?
Ne aldık? Ah balık aldık.
Balık aldık. Ne yapacağız bu balığı?
Balıkla vurabiliyoruz sağa sola. <laughs> Bu güzelmiş. Tamam elimizde balık kalsın.
Hey.
Amca senin oda nere?
Aa, bir amca daha var.
Senin oda nere? Benim oda şuradaki oda.
Baksana kardeş dedik. Aa, bağırarak kaçtı.
<laughs> Amca bar.
Ay burada kayacak yer yapmışlar.
Buraya bildiğin yağ koymuşlar dostum. Bir dakika teyze.
Ay teyze.
Teyze. Bir dakika kayarsın oradan düşüyor.
Dur kayıyorsun demeye kalmadı ki kaydı. Uy.
<laughs> O kaya kaya gidiyor dostum.
Uy diyerek gidiyor teyze.
Bir dakika sen miydin biraz önce kaçan buradan?
Bak şimdi kalkıp kaçacak.
Kaçamaz. Dur tamam.
Aa, diye.
Diğer insanlar bizi görmeden şu balığı şöyle seyirce bırakalım.
Aa orada başka biri var.
Dolaba nasıl tutabiliyoruz? Ay!
Çarpılma sana.
Ezildim. Dolap ezdi beni. Ayağım kaldı sadece. Kafam gitti bu sefer de. Tamam yeniden başlatalım.
Kafasız da mı devam ediyor bu?
Kafası da devam edebiliyor. Şuradan bak ne güzel.
Kayma aşağı atla.
Teyze sen burada hala kayıyor mu?
O vik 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 diyor gidiyor.
Teyze orada baga girmiş. Sürekli kayıyor. Tamam ben şuradan. Bak gitme kay. Unutuyor. Unutkanlık var.
Yapacak bir şey yok.
Yaşlanınca böyle olmuş canlar. Unutkanlık başlamış. Şu balığı almayacağım burada. Aa bir dakika adam var. Ama başka neler var bilmiyorum burada.
Evet. Hediye paketlerini açabiliyor muyuz?
Bakıcı varmış burada, bize bakan varmış. Ben bununla konuşsak bizi dışarı gönderir diye düşünüyorum. Hey bakıcı bizi şöyle dışarı birazcık...
Aa bu ne biçim bakıcı? Oley diyor.
Sen yanlışlıkla vurdun değil mi?
Ağzına vurdum diyor.
Bizi karıştırdın. Ben şu Fahrettin amca. Bak bu.
Aa ağzımıza ağzımıza vuruyor. Bu nasıl bakıcı ya?
Nerede balığım? Nerede benim balığım? Bu muydu benim balığım? Dur teyze sen değilsin balık. Bir dakika.
Bir dakika şu balığı alabilir miyiz?
Şu mu? Şu değil miydi? Şu. Aldım balığı.
Hayır alamadın.
Şöyle alacağım bir balığı da aldım. Alamadım. Hediye çıktı. Bu ne?
Hayır ne var? Oo ızgara.
Şey. Al dostum sana hediye getirdim. <laughs>
Aha patladı. <laughs>
Şu balığımı bir alabilir miyim?
Biz neredeyiz ya?
Aldım balığımı.
Hop.
Şu an ne oluyor bilmiyorum. Çok karıştı ya. Şu şey gönderdim onu oradan.
O ortalığı birbirine kat.
Şu an sanırım omurgam kırıldığı için kafam tutamıyorum. Yeniden başlattım dostum.
Ay yine yukarıdayız ya.
Ya amacımız aslında böyle yaramazlık yapa yapa şeyden kovulmaya çalışıyoruz.
Neyse atla aşağı.
Huzur evinden kovulmaya çalışıyoruz. Zaten burası karışık. Gidin bence.
Kim kovacak?
Gidin bak. Şu şapkayı alabilir miyim?
Sen bizi kovacaksın mı?
Şu ortalığı bayağı karıştırdık. Sen biraz önce bana vurmuş muydun?
Bizi kim kovacak?
Heh.
Al sana. Kim kovacak adam nerede?
Sanırım parti var. Partiyi de karıştıralım canlar şöyle. Oh, partiyi de karıştırdık. Şunu da bozalım.
Bence iyice yaramazlık yaptık.
Bence de dostum yapabileceğimizden fazlasını yaptık diye düşünüyorum. Bir şey aldım. Düdük.
Düt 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 düt.
<laughs> Sinirlerini bozmaya çalışıyoruz.
Düt düt. Düt düt düt.
<laughs>
Hadi hep birlikte oynayalım. Düt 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 düt.
Ama sana da hiç şeylik yaramıyor, iyilik yaramıyor. Bunun üstüne ne çıkacak?
Yapıştırdı ha.
Dur dostum seni şuraya bırakayım. Bunu bırak. Bunu bir bırak. Şu hediyeyi açmak istiyorum.
Sen ne çıkacak bundan?
Arı çıktı, kaçın.
Arı çıktı.
Kaçın, arı çıktı. Arı geliyor, kaç. Kaç kaç.
Kaç.
Bana da geldi, kaç. Bir iki tane geldi, arı geldi mi? Hayır, geziyor.
Ya soktu.
Vallahi bana da geliyor. Hemşireyi sok, şunu sokun. Gelin gelin buraya arılar. Arılar ha, hemşireye aferin. Bana değil hemşire.
Ya ama gittik ya. Bak hala vuruyor.
Şu an benden gelen arılar sana gelmiyor mu?
Hiçbir şey olmadı.
Arılar buna dokunmadı.
Hiçbir şey olmadı. Yedi bitirdi.
Arılar bize dokundu, ona dokunmadı.
Arılar bizi yedi bitirdi.
Bizi yedi bitirdi dediğin gibi ona da hiçbir şey olmadı. Nerede bu arılar, gitti mi?
Ay umarım gitmiştir. Sen niye ağlıyorsun dede? Kafasına şapkayı takmış kalmış orada.
Şu dede çok üzgün, bunu çıkart dışarı bari.
Al. Bir işe yara.
<laughs> Aa, ilaçlar.
Şu pastayı atamıyor muyuz?
Dur, öğlen ilaçlarımızı almayı unutmuştuk. Şurada ilaç. Ben öğlenki ilaçlarımı alıyorum. Bana vermeyin bir daha ilaç. Dur, alamadım. Aldım. Tamam mı dostum, alıyorum bak, ben içiyorum, sonra sen içmedin diyorsunuz. Hop. Tabii şunu geri alabilirsin.
Lok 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 lok. Aa, patladık. Şiştik şiştik patladık.
Bildiğin şişmanladık, patladık. Ben böyle olacağını düşünmemiştim.
Tamam yeter, böyle gidemeyiz, yeter.
<laughs> Böyle gidemiyoruz dostum. Neyse, evin keşfetmediğimiz yerleri var mı bilmiyorum canlar. Bir açık dünya oyunu aslında, oyunun dışına çıkabilsek baya böyle açık dünyada oynayacağız da daha yeteri kadar yaramazlık yapamadık sanırım.
Dışarıya nasıl çıkacağız?
Dostum seninle konuşabiliyor muyum? Tam yaramazlık yapıyorum zaten, bu ne?
Aa yanıyorsun.
Ah, yandım yandım. Ah, dur, yanlışlıkla sen de yandın. Yanıyoruz yanıyoruz, kaçın kaçın.
Ay herkesi yaktık. O da başkalarını yaktı.
Herkes birbirine değil. <laughs> Şu an ortalığı çok dede kaç dede. Şu an yanıyor bayağı, herkes kapkara oldu.
Hadi hadi hadi.
Tamam, geri bana gelmeyin lütfen.
Kovun artık.
Ortalığı karıştırdık, kovmuyorlar ama hala.
Ya ama nasıl kovmazsınız ya? Hay ama yine patlayacaksın.
Yine aynı şişeceğiz mi?
Ama o vurdu.
Vurdu diyen bir şey olmadı bize.
Dostum bir dakika sakin olur musunuz? Bir şeylere sekiyor.
Bir ara elektrik çarptı. Bir ara tokat yedik.
<laughs>
Bir ara başka bir şey oldu.
Yani dede bence yeteri kadar yaramazlık yaptı yani dahasını beklemeyin.
Ay şu karşıdaki camı kıracağız mıydık?
Bilmiyorum, burada alabilirsin diyor soda falan da param yok. Paramı harcamayacağım. Dışarı çıktığım zaman lazım olur o bana.
Yani. Çöpü dağıt. Gramofonu aç.
Yani her yere de zarar verdik.
Kır.
CD'yi falan aldık.
At kafasını.
<clears throat> Atamıyorum da CD'yi ne yapabiliyorum? Atamıyormuşum. Şu ne dostum? Burada bir şey gördüm.
<laughs> Oo, böyle yılan gibi bir şey.
Birinin bağırsağı mı bu acaba?
<laughs>
Bilmiyorum, emin değilim dostum. Bak bununla da ekmek kızartalım hop. Her yeri karıştırdık aslında. Bizi ne zaman dışarı göndereceksiniz ki?
Aynen.
Dur şurada bir şey buldum. Bu ne?
Alabiliyor muyuz? Ha. Bu ne?
Ha bununla da bir yerlere vurabiliyoruz yine aynı şekilde. Tam buraları da dağıttım. Şu televizyonu da patlatayım.
Allah!
Her yeri dağıttım ama dahası yok dostum.
Yine yanıyorsun ya.
Dahası yok. Dahası yok. Daha sen beni çıkartmazsan buraları karıştırırım böyle.
Yine yanıyoruz yine.
Ama hiç de bir şey olmuyor.
Şu yukarıdaki camı açamıyor muyuz?
Burayı karıştırdık. Hiçbir yer açılmıyor dostum.
Şu tahta cam var ya.
Hiçbir yer. Hayır. Hiçbir yer açılmıyor. Bunların bizi bir şekilde çıkartması lazım. Bunlar bizi çıkartmıyor.
Ya ama ya.
Yine kayıp düşebiliyormuşuz. Canlar aşırı tatlı bir oyundu. Farklıydı ama kovulamadık. Bizi ya çok seviyorlar ya da göndermek istemiyorlar, bilmiyorum. Bu tarz oyunları sık sık Oyuncu Aile kanalında da görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.